Sıkıntı yok. Sende ne çıkacak ki zaten? Sen niye bu kadar panik yapıyorsun? Yani uygulama gireceksin, çıkacaksın yani.
Yok abi, bir haftadır gereksiz bir, bilmiyorum ya, anlamıyorum. Bir haftadır benim arabamı sürekli silah için arıyorlar.
Abicim bak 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 bak. Burada geçen bütün arabalar. Sen yüz yirminci arabasın belki.
Abicim arama şey yapmana gerek yok.
Yok yok tamam Yasin Bey şey askeri personel sıkıntı yok.
Askerim ben yani. Heh.
Tamam tamam.
Kapat şunu.
Yapıyorum komiserim ya lütfen.
Neyin işini yapıyorsun ya? Abi askerim ya, ayıptır ya.
Herkes işini yapıyor burada.
Bekle bekle bak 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 bak.
Abi burası para değil. Ben askerim.
Sen ben de gel. Sen ben de gel.
Yazık günah ya.
Sen ben de Ya
Ya bu milletin çocuğu. Abi kurban olayım. Konuşurma hala çekiyor ya. Ozan bu kime çalışıyor? Abi gerek var mı ya? Hala bak.
Ya
Ya tamam mı? Aslan parçası.
devam gençler, hadi hadi uzatmayın.